Bu göl yılda bir sefer bu rengine kavuşuyor. O da bu ay başladı ve gitmek isteyenler acele etsin. Kısa süre kaldı. Bu rengi görmek isteyenler Pembe Göl'e gitmeli ve çevresindeki bu güzel yerleri de görme şansına sahip olacak. Dünyada pembe rengini alan sekiz göl var. Bir tanesi de Çanakkale'nin Ezine ilçesine bağlı Dalyan köyünde bulunuyor. İşte burası Dalyan köyü. Dalyan köyünün hemen yan tarafında bu pembe göl bulunuyor. Bu göl Alexandria Troas antik kenti zamanında iç liman olarak kullanılmış ve daha sonra önü kapanınca, denizle bağlantısı kesilince bu göl şeklini almış ve ayrıca bu gölün diğer dünyadaki yedi gölden farkı ise aynı zamanda kalp şeklini alması. Bu göl yılın belli bir ayında bu pembe rengine kavuşuyor. İşte o ayda, bu ay Ağustos ayında başladı. Bu sene en belirgin rengine kavuştuğu ay, işte gördüğünüz gibi çok güzel bir renge kavuşmuş. Bunun sebebi ise bu yıl sıcaklık çok fazlaydı ve bu göldeki sıcaklıktan dolayı e, belli bir mikroskobik canlı buradaki rengini, e, pembe rengini göle veriyor. Pembe e, şeklinde bir sıvı akıtıyor. Bu da gölle karışınca bu şekilde pembe rengini alıyor. Ve ilk defa bu kadar pembe rengini alan e, bir kısım görüntülendi. İşte ben de şans da bana güldü. E, ben buraya gittiğimde gölün sadece bir kesiminde bu e, rengin çıktığını gördüm. Bu da doğu kesiminde, sadece kıyı kesiminde kiremit renginde bir renk resmen e, sıvı akıyor gördüğünüz gibi. Bu sıvı, kiremit rengindeki bu sıvı gölle, gölün suyuyla karışınca pembe rengini e, alıyor ve sıcaklığın bu sene çok çok fazla olmasından dolayı göldeki su miktarı da azaldı ve bu renk de çok daha belirginleşti. Bu e, kiremit şeklinde e, ki renk e, gölle karışınca ve yukarıda da gördüğünüz gibi bakıldığı zaman gerçekten e, çok güzel bir renge kavuşmuş ve acele edin, e, bu ay e, bu rengi alıyor. Daha sonra e, bu renk te, tamamen gidiyor. Göl de normale dönüyor. İşte gördüğünüz gibi diğer gölün <clears throat> diğer kenarlarında böyle bir şey e, yok.
Böyle bir sıvı yok. Burası da eskide iç liman. Burada sütunlar e, ihraç ediliyormuş Roma'ya, İtalya tarafına e, ve o dönemde buraya getirilip ama e, ulaşılacak yere gönderilemediği için e, burada kalmış. İşte bu da gölün kenarının diğer tarafına bakıldığın zaman sadece tuz kısmı var ama o e, renk akan e, kısım burada değil, hemen az ilerisindeki e, batı kısmında o renk bulunuyor. Ve dediğim gibi burası Alexandria Troas Antik Kenti döneminde iç liman olarak kullanılmış. Bu limandan işte gördüğünüz gibi sütunlar e, ihraç ediliyormuş Roma tarafına. İşte sütunların gemilere bindirildiği noktada burası. O dönemde artık ne olduysa, savaş mı çıktı, gemi battı, ne olduysa gönderilmesi gereken sütunlar direktmen e, suyun içinde e, duruyor. E, ve bu da hemen gölün denizle birleştiği kıyı kesiminde Dalyan köyün hemen yanındaki plajın olduğu kısımda yer alıyor. E, ve burası da çok güzel bir görüntü elde ediyor. E, yüzyıllardır e, bu sütunlar e, denizin içerisinde bu şekilde duruyor. Bu sütunlar da ayrıca buraya e, turist çeken kısımlarından birisi. E, bu bölge gerçekten çok güzel. Suyu da çok güzel gördüğünüz gibi. Burada aynı zamanda bir plaj var. Burayı bu dönemde ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Çünkü göl hem çok pembe rengine kavuştu hem de burada denize girme şansı da var. Denizi de çok güzel.